Close, I mean.
Tam kafadan.
Yakın da vardı.
They're on side A.
Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
Aa, sağda.
Hayırlı olsun.
Bir düşman kaldı.
Bir tık.
Oyuncu.
Kapıyı kapatamaz, kırık.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
Spike yerleştirildi.
Çok oku.
Backside geçti.
Nice bro. Good job.
Thanks. Herifle falan. Alınabilir el ya. Çok şey yapmayalım.
Geldim, deneyelim.
Minimal round boys. Tabi adamlar A oynarsa.
Duman atıyorum.
Hmm, kıramadım ya.
They are, they're inside, they're inside.
Tamam.
One gen.
Bir düşman kaldı.
Wait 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 wait.
Çok oku.
Wait me please.
Oğlum sakin ol.
Kurmuyor.
Not, not defusing I think.
Daha değil.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Aa, tepe at, tepe at. Hadi.
Mal a**ına ya.
Get my vandal, get my vandal heaven.
Oynadı, oynamadı.
Oğlum buldu diyor. Nerede buldu a**ına koyayım?
Sağ ol.
Ben de görmedim lan Erova.
Bende de gözükmedi.
Komedi a**ına koyayım.
Olmadı.
Oğlum Türk beş Türk müyüz lan?
Dolduruyorum.
Mal çünkü biraz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Here here here. Çek ya, ultimi atacağım.
Okey. Git pushla lan istiyorsan C T'ye ulti multi bas.
Yok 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 yok. Garanti alalım.
Ben korkmam kanka, ben pushlarım o yüzden dedim.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Bak şimdi izle, izliyor musun? İzliyor musun chat?
Dolduruyorum.
<laughs>
Bitti.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık beyler, görüşürüz.
Ben yorulmadım.
Eline sağlık dostum, görüşürüz. Bu videoda vatangame nokta com aracılığıyla yeni skin setini, tam iki bin T L değerindeki skin setini hediye ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. Buradan da VatanGame'e teşekkür ederiz. Sağ ol VatanGame.
On elbow.
Ay nasıl öldüremedim. Tam main'ine ben bakıyorum kanka. Sıkıntı etme onu.
Tamam, ben bir daha
Nice.
Salın da piklesinler ya.
İyi bir.
On mid, chamber was elbow. Maybe be main.
Dönüyorum sana kanka. İkisi de mid çünkü.
Hold on.
I'm turning. Git dene. Bu damage atmaya çalış. Git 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 git. Korkma.
Bir headshot'ta bir tanesi burada. Bir de headshot, bir tanesi o şeyde aşağıda.
Bir düşman kaldı.
yüz kırk, bir H P. bir H P.
Ben Prometheus'um.
Like close, I mean.
Tam kafadan. Bakalım
I have ult for this. Ananı s**, çok doğru yere sprey attım. Aa vurdu.
Aa girdi lan.
Kaf kafes
Bruno.
Reni.
Yakın da vardı.
Get on side A.
Bir düşman kaldı.
Beşte üç.
Lol. Aa sağda.
Merdiven altı doktor yok.
Balonu kır. Aa kır lan şunu, kırma.
Bir karar verin koyayım be.
Bir şey deneyeceğim ya. Para verdim ben o kadar bu sete. Mal.
Yok, kıracağım.
Teçhizat lazım.
Ünlem VatanGame.
Benim balonumu niye başkası kırıyor ya? Öyle oyna ha. Unutma.
Guys. Nice, one backside, one backside.
I'm, I'm drawing, wait.
Backside.
In cage, in cage.
Nice.
Şurası olur ha ara.
Kafes tetiklendi.
Be, C T and Nest.
Kafes tetiklendi.
For a bit. Well done, well done.
Abi C T var, A P. E, bir, bir hit atman lazım. De sende de olabilir bir tane gibi.
Olamaz ya.
He mollied me.
One on building.
Hayırlı olsun.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Nice.
Silah burada.
Niye insta açtı bu? Ses de vermedik. Ne yapıyorsun oğlum sen Viper?
Tunnel, on double doors.
Valla tükürürüm suratına şimdi.
Dead.
One on mid link.
Can we, can we group up? Group up. B or A, I don't know. What you want?
I killed on B.
Let's go B. Let's go B. Let's go B. Let's go B.
One on, one on link.
Drone.
Wall up.
C T.
Cypher on B.
C T, C T, C T.
I'm going back, I'm going back.
Go A, go A, go A.
Yeah, yeah, I'm gonna. I took warp and I can out.
Kafes tetiklendi.
Just C T I think in A.
Beklemem lazım.
One guy yellow. Ben de onu vururum ki ya.
Kaldı.
Nice.
Gerek bile kalmadı.
Last maybe me.
Nereye, nereye gidiyorsun?
C T'ye cross. Yürürse diye.
Nice. G G.
Tasoyu çevirişime bak.
Saldıranlar kazandı.
Sakın geri dönün.
Kazandık lan!
Sizi pişman.
Bu arada arkadaşlar siz de vatangame nokta com'u kullanırsanız çok sevinirim. Bana çok yararı oluyor. Sizler de alışverişlerinizde, e-pin ticaretlerinizde lütfen vatangame nokta com'u kullanmaya özen gösterin ki çekilişlerimiz daha da artsın diyorum.
Atıyorum modu.
I can pull mid.
Andra mı atayım şeye mi?
Ne bileyim ya. Biz buradayız. Ananı senin. Çok korktum.
Niye oynamıyor? Oynamıyorken koşalım kanka.
Uç bakalım.
Uh, headshot angle.
Picking here.
Bye bye.
Hadi bit artık kodumun şeyi.
C T drop the screens. Plant.
Oynayacağız mı?
Oynayacağız mecbur.
Viper retake.
This wall is bad.
Kur kur.
Can you plant for ramp?
Kıramayacağım o kanka. Vur kaç çık. Nice oğlum.
A'da düşman var.
Bizim çocuğa yardım edeceğim mecbur.
Rafter and
Ayakta kalan son
Vuramadım ya. Güzel timing attım da. Solundan gelecek biri.
Ya.
Aa kanka onu vur be. Bro.
Gidelim.
Bayağı da Yemedim.
Mid'e pick alacağım. Ona göre.
Koştum. Helal. Cross kalsana.
Yok, reload atıyorum. Ben bu adamların B olduğunu düşünüyorum bu arada.
B B.
One more, two more.
Bir düşman kaldı.
One.
Spike B.
Formalar güzelmiş. Teşekkür ederim Batu. Birazdan tam ekran yapıp gösteririm.
Yellow. Yellow one.
I need a heal. Altındayım. Yapma be.
Geldi. Under, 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 under. Berkan abi under.
Buradayım be, buradayım.
Berkan abi under.
Bu mu under koydum?
Two more.
Uç bakalım.
Yarım saatte vuramadı ya en az.
Düşman işaretli.
Both, both, one yellow. One yellow. Two.
Ayakta kalan son oyuncu.
My, My bad, my bad.
Timing man.
Sorry.
Güzel timing.
Görüşürüz.
Hemen
Kaçış yok.
B one.
Two belt.
Bir düşman kaldı.
Bir
Düşman yerde.
Ha bu sen kıracağım.
Wall açtım. Okay.
E, koşuyor mu?
Bye bye.
Nice. Bak wall açmasam vuramayacak.
Chamber'a-
Be clear. Nice. I'm going behind.
Backside gelir, backside gelir, backside gelir.
I'm going behind guys.
Sus be oğlum.
Wait, wait.
İçinden geçti.
Wait me.
Nice.
G G.
G G beyler. Ya.
Savunucular kazandı.
G G. Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Bomba.
Top of wall, top of the wall.
Var mı başka?
Nice.
Are they on site?
Ayaktayım bir dakika.
Evet.
<laughs> Bir otur.
Gel buraya, buraya gel. Uçacağım, uçacağım çabuk.
Geldim.
Kanka heal at, heal at bana.
Yok yok, heal'im yok.
I'm one H P, one H P. Both side, both side.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı. Yolda. Bitti gitti.
Deneyeyim mi?
Bomba!
Gel gel. Var yakın.
Dolduruyorum.
Helal.
Az bekle.
You can pick to go if you want.
İlk beş maç.
B olur kanka, B olur kanka, B olur.
Tamam geldim.
Two more, one H P Harbor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oynaman lazım. Yapma be oğlum.
Tam kafadan.
Biraz hızlı oynasan hepsini vuracaksın lan.
Vurdum bu sezon bir vurdu. Kalayım mı cross sende?
Bomba!
Yok ya. Yakına geçmiştir biri sağa. Çık çık buradan bence.
Dolduruyorum.
Döneceğim ben. Döneceğim, döneceğim, döneceğim.
Can you slow? B main.
I don't have slow.
They could be out B. They wall, they wall.
B.
Yürüyelim.
Out.
Spike B'de düştü.
Cypher dead.
Bomba!
Have spike.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Ölmeyeyim ona ya.
B, B main'de solda. B main sol.
Yürüyemem.
Spike ortada düştü.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sol yakın olabilir ha. Helal.
Bir düşman kaldı.
Tamam ikisi de ikisi de.
Spike ortada düştü.
Helal, çok iyisin.
Can lazım.
Ben üstü vuracağım. Beklesene az.
Ultim hazır. Bomba! Spike B'de düştü.
One H P race, one H P race.
Bir düşman kaldı. Çanta yolda. Tertemiz.
Vururum seninle, benim canımı sıkma.
Kontrolü falan filan hesabı.
Kanka gelecek çocuklar, ne yapayım? Default dedik ya.
Can you heal?
E, vurdular. Aa vurdular. Lan. Geri gir, B, B oynayalım gel. Yavaş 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 yavaş.
Az beni beklemen lazım.
B Heaven'da Sage vardı. Aa Sage'e dönmüş. Yürü yürü yürü.
C T'ye gidiyorum.
Duvar kuruldu.
Harbor buradadır, yakındır. C T geldim.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Bomba!
Pikleyelim pikleyelim pikleyelim.
Dikkat dikkat!
Oo,
Kaç kaç.
<laughs>
Çanta yolda.
Çıktım direkt kanka, hiç gerek yok.
A W P'ymiş.
Çanta yolda.
Bilmiyor muydun A W P olduğunu?
Bilmiyordum. üç v dördüz ya, deneyeyim dedim ya.
Kafadan.
iki. One City.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan.
No, okay. Thank you man. Dog shit.
Bomba. Çanta yolda. Yolda. Düşman yer senin için.
Yakın sağ. Çıksana oğlum benden sonra.
Heal verdim. Bir tane vurursam res atacağım.
Sağdaydı. One side, A side, right side. Bırak denesin oynasınlar, en son oyna. Eli alabilirsin çünkü. Ultin gelecek.
Gözlerini kapatalım.
Kırdım trap'i.
Gözlerini kapatalım.
Nice lan sana Reyna. Sonunda. Bu çocuğu. Dink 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 side dink. Jet dink.
Bir düşman kaldı. İyileştiriyorum.
B'ye mi?
Abi.
Oo. Helal lan.
Saldıranlar kazandı.
Well played bro. İyi lan, troll kompla da yendik ha.
Peki.
Sürekli önden koşup koşup ölüyorum a- koyayım. Mal gibiyim. Çekiliş kazananların isimleri ekranda yer alıyor. Hayırlı olsun. Güle güle harcayın. Sizleri çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıyeten hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.